Île de France koyunların içinde belki yerli yetiştiriciler tepki gösterebilirler ama yani bu koyunların et randımanı daha yüksek.
Güzel bir işletmem var, harika.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çevre düzenlemesi falan gerçekten mükemmel.
Teşekkür ederim. Fransa'nın desteği var bize. Fransa Ozon Derneği Jean-Pierre Josselin'in bize desteği var.
Tabii.
Emmanuel'in desteği var.
İşte dernekleşme var ve ciddi bir üye sayısı ve ciddi bir hayvan potansiyeli de var artık.
Köyünden, şehrinden çıkmayan, ülkesinden çıkmayan kişiler Île de France'la alakalı işte bizi eleştiriyorlar.
Koyun camiasında melezleme olayları çok e, aşırı fazla ve
Maalesef, maalesef.
normalde Türkiye'de işte birçok kooperatif vardır.
Hı hı.
Birçoğu da maalesef üzülerek söylüyorum ki başarısız.
Tabii. İşte resmi bir kurumuz. Bu kurumda pedigri kayıt sistemi tutulduğu sürece on yıl sonra da, yirmi yıl sonra da, otuz yıl sonra da bunlar kayıtlı olacak.
<coughs> Kayıtlar yıllarca küçük baştan biz e, sayımız her zaman azaldı. Büyükbaşa çok fazla kaydık.
Île de France'ın genetik olarak geçirgenliği de çok yüksek olduğu için yerli, evet, yerli ırklarda et verimini melezleme azmanlığıyla beraber e, güzel yerlere getiriyor.
Baskın bir. Merhaba değerli üreticilerimiz. Yeni bir program serisinde daha sizlerle beraberiz. Hatırlarsanız geçmiş olduğumuz günlerde hem Fransa'dan Île de France Derneği Başkanımızı misafir etmiştik. Konuğumuz olmuştu. Şimdi de Türkiye'de ilk e, kurulan Île de France Derneği İFKÜD ile beraber program serimize başlıyoruz. Derneğimizin üyelerinin her birini sizlere tanıtacağız. Onların hikayelerini dinleyeceğiz. Neden bu işe başladılar? Nasıl başladılar? Bu sektör gerçekten hani bir de işin maddi boyutu var. Para kazandırıyor mu? Ne gibi zorlukları var? Tecrübeleri neler? Tüm bu merak ettiğiniz soruların hepsinin cevabını alacağız. İlk konuğumuz başkanımızla beraberiz. Merhabalar Sayın Başkanım.
Merhaba, hoş geldiniz çiftliğimize.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Öncelikle sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Tabii.
İskender Bey kimdir?
İs
E, nedir? Neredeyiz? Ne yapıyoruz abi?
Hı hı. E, ismim İskender Daban. E, Neşat İskender Daban Çiftliği, Île de France koyun üretimi yapıyoruz. E, yerimiz, çiftliğimiz Kocaeli Derince ilçesi, Tahtalı Mahallesi, Keklik mevkiinde. on bir bin beş yüz metrekare arazi üzerine iki bin metrekare çelik konstrüksiyondan yapılmış bir çiftlik. Île de France e, ilk tanışmamız iki bin on üç, iki bin on iki, iki bin on üç yıllarında Fransa'daki Paris e, Tarım Hayvancılık Fuarı'na katılmıştım. Orada ilgimi çekmişti. Daha sonrasında Bulgaristan'da e, bu hayvanların varlığını tespit ettim. iki bin on beş yılında e, ilk ithalatımızı yüz kırk altı adet olarak Île de France e, Türkiye ithalatını yaptık ve üretimine başladık. Tabii e, koyun etçi ırk olmasından kaynaklı o tarihte Île de France piyasada yok denecek kadar azken tabii bunun bir bakım besleme şartları vardı. Biz tabii bilmeyerek de olsa Yanlışlar yaparak doğruyu bulduk.
Şimdi oraya gelmeden önce ben şey de merak ediyorum abi. Hikayeni merak ediyorum. Yani senin daha önce geçmişinde hayvancılık var mıydı İskender abi?
Evet. Hı hı.
Yoksa direkt koyunculuğa, çünkü e, yani nazar değmesin diyorum.
Hı hı.
Çok güzel bir lokasyondayız.
Allah razı olsun.
Güzel bir işletmem var.
Hı hı hı.
Harika.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çevre düzenlemesi falan gerçekten mükemmel.
Teşekkür ederiz.
Benim böyle hep hayalini kurduğum işte çiftçi budur diyebileceğimiz özellikle bir yer abi.
İnşallah. Evet.
Senin geçmişinde çiftçilik var mı yoksa ilk hayvancılığa direkt Île de France'la mı başladın abi?
Şöyle izah edeyim ben. Ben memur çocuğuyum. Ee, farklı şehirlerde bulunduk. Kökenimiz tabii Balıkesirliyiz. Balıkesir merkez köylerindeniz. Bundan dolayı bir koyun e, büyükbaş, küçükbaşa bir yatkınlığımız vardı. E, iki bin altı yılında yine aynı bu bölgede büyükbaş hayvanla hayvancılığa başladım iki bin altı yılında. iki bin altıdan iki bin on ikiye kadar büyükbaş süt hayvancılığı yaptım. Ee, daha sonrasında e, o tarihlerde yine yurt dışından ilk Romanov koyunuyla başladım koyunculuğa. O zamanlar daha suyu çıkmamıştı. Ee, Romanov'la başladım. Daha sonrasında Île de France'a merak saldım. Île de France'a çevirdim işletmeyi. E, o tarihte Romanov'ları ve büyükbaş ineklerle Romanov'ları satmıştım. Île de France'a devam ettim. iki bin yirmilerde sayım aşağı yukarı üç yüz elli taneydi anaç. Pandemi zamanı iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç dönemlerinde beş yüz kırk, beş yüz kırk altı tane anaç hayvanımız vardı. Ee, o dönemler işte o pandeminin getirdiği kısıtlamalardan vesairelerden kaynaklı işte e, adam sıkıntımız olduğundan küçülme kararı aldık ve küçülttük. Tabii bu sene içerisinde, o dönem içerisinde birçok şehire, birçok kişiye e, kuzu satışımız oldu. Kuzu yetiştirdik. Gümüşhane'den, işte Mersin'den, o tarihte sağ olsun Allah razı olsun onlardan. Oralardan gelip bizden kuzu aldılar. Ee, Île de France koyunların içinde e, belki yerli yetiştiriciler buna tepki gösterebilirler ama yani görünen köy kılavuz istemiyor. Yani bu koyunların et randımanı daha yüksek. Ee, biraz sonra o konuya da değiniriz. Ee, doğru beslemeyle, doğru beslemeyle güzel randımanlar alabiliyoruz. Bazen çok beslemek faydadan çok zarar getiriyor. Bunu e, insanlar başına geldikçe, ben de iki bin on beşte başıma gelip de öğrenenlerdenim. Ama tabii on yıl geçti üzerinden daha farklı segmente geçtik. Yani Île de France bizim olmazsa olmaz hayvancılığımızın son noktası. Bundan sonra hayvancılığı bırakacaksak Île de France'ı bırakmamız gerekiyor. Allah inşallah bize devam ettirir, nasip eder. Ee, biz de bu ırkı beslemeyi, e, Türkiye'de dernek olarak, şahıs olarak değil, o konuya da değineceğim. E, şahıs olarak değil, dernek olarak temsil etmek inşallah nasip olur. Çünkü bu uzun soluklu bir iş.
on yılımız geçti ama bana sanki on yıl gibi de geçmedi.
Aslında burada şöyle bir olay var abi. Hani on yıl ciddi bir süre.
Evet.
İşte bir ara Saanen keçileri çok meşhur oldu.
Hı hı.
Romanov'a az önce değindin.
Evet, evet, evet.
Romanov sevdası böyle bir rüzgar geldi, geçti. Şu anda çok azaldı.
Evet. Evet.
Bizim ülkede maalesef insanlarımız genelde şu odakla bakıyorlar. Ya bu iş çok iyi para kazandırıyor. Bir hemen saldıralım.
Hı.
Sonra çok hızlı tüketip bitiriyoruz abi.
Evet. on yıl
Oradaki işte tecrübeler hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi olmuyor mutlaka.
değil, değil, değil. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ve sizin buradaki on yıllık süreciniz bence çok kıymetli ve değerli görüyorum. Ee, ve şu anda işte dernekleşme var ve ciddi bir üye sayısı ve ciddi bir hayvan potansiyeli de var artık baktığımızda.
Hı hı. Tabii. En önemlisi Fransa'nın desteği var bize. Fransa Ozon Derneği, Jean-Pierre Josselin'in bize desteği var.
Tabii.
Emmanuel'in desteği var. Oradaki çiftçi arkadaşlarımız var. Ee, onlarla sürekli gidip geliyoruz. Ee, işte bir iki defa Paris'te e, ödül verme şerefine nail olduk.
Evet.
Dernek olarak tabii derneği temsilen gidiyoruz oraya. Ee, bunlar güzel şeyler. Yani en azından bir yere kadar getirdik. Bu on yılın sonrasında da e, asıl konunun muhatabı olan Fransa'da bu koyunu e, elde eden kişilerle şu an e, diyalog içerisindeyiz. İşte senede
Yani ırkın saflığı aslında önemli burada söylediğiniz abi.
evet.
Hani değinmeye çalıştığınız nokta da o. Çünkü bizde özellikle koyun camiasında melezleme olayları çok e, aşırı fazla ve buradaki bilgi kirliliği de oluyor.
Evet. Maalesef. Maalesef.
Hani ırkın ne kadar saf olup olmadığını ne kadar bilebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Herkesin kendine göre bir iddiaları oluyor. Ama burada sizin bir kurumsallaşmanız, bu işi daha profesyonel hale getirmek için işte en başında bir dernek kurmanız, ırkların saflığı ve bunun kökeni zaten Fransa.
Tabii, tabii. Hı hı. Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Fransa'daki bu işin oradaki bütün resmi işler dernek üzerinden yürüyor.
Hı hı.
Orayla birebir iletişim halinde olmanız, onların yer yer bizleri ziyaret etmeleri, sizlerin orayı ziyaret etmeleri aslında bu işin Türkiye'de A kalite, profesyonel bir şekilde yapıldığının en büyük göstergelerinden bir tanesi.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Onun için böyle e, ilk programdan sonra çok fazla arayanlar, mesaj gönderen üreticilerimiz oluyorlar. Ya biz de Île de France beslemek istiyoruz.
Evet.
Merak saldık, nereden alabiliriz, nasıl alabilirsin? Aslında cevabı aşağı derneğin de iletişim bilgilerini devamlı bırakıyoruz. Hem başkanım hakkında direkt oradan ulaşabilirsiniz. Çünkü bu işin e, birazdan yine bu konulara diğer çiftliklerde de değineceğiz ama e, saflığın getirileri, sonuçta kapalı sistem yapılan bir hayvancılık modeli.
Tabii, tabii.
Buna da değinmek istiyorum abi.
Tabii.
Hani geçmişte inek vardı, Romanov vardı. Sonuçta enstansif kapalı sistem beslemiş olduğumuz bir hayvan.
Hı hı, hı hı. Evet.
Koyunculukta genelde hep şey denilir. İşte mera yoksa aman bu işi yapmayın denilir abi.
Evet.
Bununla alakalı da seni dinlemek isterim işin açıkçası.
Tabii. Şimdi şöyle e, izah edeyim. E, on yıllık dönemde belli bir adette kuzu satışımız oldu. Bu arkadaşlarla sene içerisinde, yani o dönemlerde kopmadık. Belli bir yere kadar hep istişareler ettik. Destek olduk. Bakım, besleme vesaire konularında. Belli bir zamana geldiğimizde, iki bin yirmi ikiye geldiğimizde belli bir bilgi birikimimiz var. Elimizde hayvan popülasyonu da var. O dönem o arkadaşlarımızla beraber Dernek kurmak istedik. Çünkü ben şuna inandım. Tek hiç, hiçbir yere kadar gelemezsiniz. İskender Daban bugün e, başına bir şey gelebilir, bırakabilir. E, şey bitti. Ama dernek olduk. Dernekte şu an e, sizin de desteğinizle bir pedigri kayıt sistemiyle alakalı bir program yaptık. Bu programlara kayıtlarımızı girmeye başladık. İskender olmaz. İşte İskender'den sonra bu dernek içerisinde bu işi götürecek insanlar var. Dernek e, kurumsal vizyonuyla bu işe devam edecek. Belki üç yıl sonra, beş yıl sonra, on yıl sonra ben de olmayacağım. İşte piyasadaki bazı vatandaşlar da olmayacak. Ama dernek her zaman olacak. Bu böyle yani, bu bir gerçek. Bunu kabullenmemiz gerekiyor. Bunu da zaten Fransa'daki dernek yöneticileri de bunun farkında. Ee, en önemli e, burada şey, Türkiye'ye gelip gidiyor, İFKÜD için geliyorlar. İFKÜD yetişticilerini geziyorlar. İFKÜD yetişticilerine bilgi veriyorlar. E, muhatapları İFKÜD şu an. Ee,
Aslında bu da e, işte hep denilir ya, birlik olalım, örgütlenme halinde olalım, üreticiler olarak e, denildiği noktada e, normalde Türkiye'de işte birçok kooperatif vardır.
evet. Hı. Evet. Hı hı.
Birçoğu da maalesef üzülerek söylüyorum ki başarısız.
Tabii.
Ama burada üreticilerin kendinin isteyerek bir araya gelmesinin sonucu aslında her zaman başarıyı getiriyor.
Tabii, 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 tabii. Evet. Evet.
Biz İFKÜD'de de bunu çok açık ve net bir şekilde görebiliyoruz.
Tabii. De, tabii.
Aksiyon alıyorsunuz devamlı. Yani ben sizi takip etmekten bazen yoruluyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hop Fransa'dasınız, hop buradasınız, Bulgaristan'dasınız, etkinlikler yapıyorsunuz, üyelerle bir araya geliyorsunuz.
Sağ olun. Hı hı. Bulgaristan'da şeyimiz var.
Gerçekten çok da bir derneğe göre aktifsiniz.
Hı hı.
Yani bu yönden de tebrik ediyorum sizleri başkanım.
Tabii. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. iki bin on beşte getirmiş olduğumuz Bulgaristan'daki hayvanların tamamı anneleri Fransa'dan Bulgaristan'daki yetişticileri dağıtılıyor. Biz o sene oradan kuzularını satın aldık. Fransa küpeli annelerin kuzularını Türkiye'ye getirdik. Bunlardan doğan kuzuları da biz şu anki dernekteki üye olan arkadaşlarımıza kuzuyken zamanında vermişiz. Onlar da kendi içlerinde çiftleştirerek, çoğaltarak belli bir sürülere ulaştılar. Biz bu sürülerin hepsini bir araya getirdik, topladık. Belli bir dönem bunlarla devam ettik. En son e, ithalat, e, yurt dışından küçükbaş hayvan ithalatı yasaklanmadan önce iki bin yirmi dört yılının altıncı ayında e, iki tır beş yüz tane hayvan getirdik. Bunun e, bize en büyük katkısı işte içinde yedi sekiz tane ayrı yetiştiricinin koç hatları vardı. Bunları dernek üyelerine dağıttık. Ee, burada çoğaltmalarıyla beraber dernekteki e, genetik yapımızı daha da güçlendirmek için kullanacağız. Tabii bunu dışarıdaki diğer yetiştirici arkadaşlara da, bizden talep eden arkadaşlara da zaten e, satışını yapıyoruz. Ama önemli olan bizim burada dernekteki hayvanlarımızın genetik e, Kalitelerini arttırmak.
Arttırmak ve akraba ilişkisini minimuma indirmek.
Kesinlikle. Tabii.
Aslında bu da derneğin üstlenmiş olduğu büyük bir rol.
Tabii. Pedigriye çıkıyor.
Bireysel olarak bunu <coughs> bunu bireysel olarak biri yapmak istese çok da kolay değil.
Kayıt sistemine çıkıyor.
E, mümkün de değil aslında baktığımızda, ama siz dernek olarak bir araya geldiğinizde işte farklı e, yurt dışındaki sürülerin erkeklerini damızlık olarak getirip üyelere dağıtmanız aslında bence takdire şayan bir olay.
Evet. Hı. Evet. Çok çok bizim için
Yani sürünün ülkedeki saflığın devamı için de aslında gerekli olan konulardan bir tanesi.
kesinlikle. Kesinlikle. Yani orada o noktada bizim için büyük bir şanstı. Allah nasip etti bize. iki bin yirmi dörtte getirdiğimiz hayvanlar işte bu koçlar bizim e, baba anne hattı belli olan e, iki buçuk yaşında olan koçlarımız bunlar. Bunlar benim kendi çiftliğimde kalan e, şeylerim, koçlarım.
Koçlarınız
E, diğer arkadaşlarımızda da, diğer dernek arkadaşlarımızda da farklı yetiştiricilerin koçları var. Biz bu şekilde e, Türkiye'de Île de France'ın daha iyi bir yerlere gelmesi için çaba sarf eden bir derneğiz. E, tabii şimdi e, serbest piyasa, piyasada insanlar tabii yetiştiriyorlar, yetiştirecekler. İşte bizden alan, öbür taraftan alan, bu taraftan alan kişilerden bu hayvanlar üreyecek. E, bir şekilde Türkiye'de çoğalacak. Bizim İFKÜD Derneği olarak Türkiye'deki talebi karşılama şansımız zaten yok.
mümkün değil.
Fransa'da da yok.
Hatta şöyle bir şey var. Yani bazen arıyorlar bizi başkanım, işte üç yüz tane dört yüz tane istiyorum diyor.
Evet.
Dedim üç yüz dört yüz tane dedim mümkün değil.
İmkanı yok. Bulamazlar yani o şekilde tabii.
Öyle bir şey bulabilme şansınız yok. Ufak sayılardan şimdiden yazılmanız gerekiyor ki ileri tarihteki doğan yavruları alabilirsiniz diye söylüyoruz başkanım.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii. Bizim bu e, üretim safhasında, üretim prosesinde e, zorluklar çıkıyor. İşte hiç alakası olmayan, köyünden, şehrinden çıkmayan, ülkesinden çıkmayan kişiler Île de France'la alakalı işte bizi eleştiriyorlar. İşte beğeniyorlar, beğenmiyorlar. Onları ben artık takmıyorum. Bizi o son dernek başkanı Jean-Pierre Jossé'nin takdir ediyor. Emmanuel takdir ediyor. Oradaki çiftçiler yarışma oldu. İşte koçumuzun biri dereceye giremedi. Oradan yazıyor yani koçumuzun iyi olduğuna dair. Bunlar hoşumuza gidiyor. Demek ki biz doğru yoldayız. Tekrar söylüyorum yani biz kimsenin takdirinin, teşekkürünün peşinde de değiliz. Biz
Ya zaten burada yapılan kalite, genetik iyi olduktan sonraki e, hani dernek olarak işte az önce de ifade ettiniz.
evet.
Biz kayıtlarını da tutuyoruz hayvanların doğum ağırlıkları, anne baba bilgileri, soy kütüğü kaydı.
Tabii, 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 tabii. Anne baba tabii. Hı hı.
Bu işin önemli noktalarından bir tanesi ki bizim ülkemizdeki en büyük hayvancılığın ve tarımın e, kanayan yarasıdır.
Evet.
Hiç kimse kayıt tutmaz.
Evet.
Bir önceki şey bilmez.
Evet.
Ama yurt dışına gittiğimizde insanlarda ilk baktıkları nokta kayıt kısmı. Ve onlarda otuz kırk yıllık belki geriye dönük bütün kayıtları var.
Evet, evet, evet. Tabii.
Yani bunu başlatmış olmanız bile ne bence bütün herkes tarafından takdir edilmesi gereken bir durum.
Bir tabii.
Başkanım yani siz istemeyebilirsiniz ama bence ülke tarımı, hayvancılık için örnek olacak en önemli noktalardan bir tanesi bu.
Tabii. Evet.
Kendi yerli ırklarımız için de bu geçerli. Biz demiyoruz ki Île de France şey diğer ırklar her
Hayır hayır, hayır. Biz Île de France severler için anlatıyoruz, konuşuyoruz zaten. Yerli ırk bizim atalarımızın koyunları.
aynen yani her bölgenin mutlaka her coğrafyanın her bakım besleme kültürüne göre ırk seçimi önemli zaten.
Evet. Tabii.
Neyi amaçladığımıza göre ırk seçmek lazım.
Evet.
Haliyle burada hangi ırk olursa olsun insanların bir defa çok iyi bir kayıt tutması lazım. Geriye dönük ne olduğunu bilmesi lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve bunu kurumsal bir çatı altında yapıyor olmanız bence efsane başkanım.
Orada hocam bir şey müdahale edeceğim.
Yani bunun bir örneği ben daha bugüne kadar rastlamadım.
Evet. Orada tam onu söyleyecektim, söylediniz hocam. Bireyselde kayıt tutmak, bireysel daha devamı yok. Yani ama bizim gibi işte resmi bir kurumuz. Bu kurumda pedigri kayıt sistemi tutulduğu sürece on yıl sonra da yirmi yıl sonra da otuz yıl sonra da bu bunlar kayıtlı olacak.
<coughs> Kayıtlar
İşte ne diyor Jean-Pierre Josselin? İşte şu kadar seksen yıldır, yüz yıldır bizim defterlerimiz var. Kayıt tutulmuş, bu zamana kadar getirilmiş. Biz de bunları inşallah bundan sonra yapacağız. Ama tabii.
tabii her şeyin bir başlangıcı var. Bu başlangıcı yapabilmek zaten bir işe başlamak çok zor.
Tabii ki tabii kesinlikle.
Siz en zor kısmı başarmışsınız. Sizi gerçekten tebrik ediyoruz.
Çok şükür.
Çünkü hem insanları bir araya getirmek toplumsal olarak zordur, bir sevdanın altında toplayabilmek ve orada yeni bir şeyler yapmak.
Allah razı olsun. Tabii, tabii. Evet.
Bu yol her zaman dikenli olacaktır başkanım.
Tabii.
Onun için eleştirileri hiç aldırış etmeyin bence.
Ben çok takmıyorum eleştirileri.
Eleştiri her zaman gelecektir alta, olumlu olumsuz.
Evet.
Aslında eleştiri yaparlarsa bence sorun yok. Hani eleştiri bizi geliştirir.
Evet, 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 evet.
İyi niyetli bütün eleştiriler ama kıskançlık ve farklı olan şeylere de yapacak hiçbir şey yok. Onları duymamak en güzel şey.
Bizim yaptığımız iş, bizim yaptığımız iş ortada.
<laughs>
Fransa Oson Derneği bizi destekliyor. Yani o konuda ben çok da konuşmak istemiyorum. Ee, göre, herkes görüyor, yaptığımızı da görüyor. Ha, bu bir başarı, bu başarı benim değil. Sadece arkadaşlarımla beraber e, yaptığımız işle, yaptığımız, e, ürettiğimiz hayvanlarla biz derneğimizi bir yerlere getirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi biz e, gelecekte de daha iyi yerlere geleceğimize de inanıyoruz. E, daha da iyi olacağına inanıyoruz. İşte önümüzdeki iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altı ile alakalı yine Oson Derneği ile güzel projelerimiz var. İşte bizim oraya gidip gelmemiz gibi. Onların işte gelip yine çiftlik ziyaretleri ve işte eğitim. Eğitim bambaşka bir şey. Yani on yıldır Île de France'la uğraşıyorum. Ee, son bir yılda Fransız e, arkadaşlarımızdan öğrendiklerimiz bizi daha da farklı yerlere taşıdı.
Öğrenmenin bir sonu yok.
Yok.
Tecrübeler.
Kesinlikle.
Ee, bir de her ırkın kendine hassas, onları birazdan yine konuşuruz ama ben dernek üzerine yine devam etmek istiyorum.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Ee, buradan da bizi izleyenlere de söylemek istiyorum. Derneğimizin aşağıya web sitesi adresini bırakıyorum arkadaşlar. Derneğe üye olan arkadaşların hangi şehirlerde olduğu, işletmelerin nerede olduğu belirli. Bizimle iletişime geçerek oradan ziyaret etmek istediğinizde tabii hastalıkların olmadığı dönemlerde gerekli biyogüvenlik tedbirlerini alarak hem bilgi alıp hem de ziyaret edebilirsiniz.
Evet. Tabii her zaman bilgide şey, <coughs> bildiğimizin zekatını vermekte sorumluyuz.
Kesinlikle.
Ee, onun için bildiğimiz, bize sorulan, yani dernek üyesi değil ama Messenger'dan, WhatsApp'tan soran çok oluyor. Biz cevabını veriyoruz. Bu şekilde yapman gerekiyor, bu şekilde beslemen gerekiyor diye biz gerekli bilgileri veriyoruz. Onları biraz sonra konuya da gireriz beslemeyle alakalı. Birkaç benim de önerim olur arkadaşlara.
Evet evet mutlaka o tecrübelerinizi birazdan ayrı bir programda almak istiyorum başkanım.
Evet. Tabii, tabii.
Çünkü gerçekten tecrübe hayattaki en pahalı şeylerden bir tanesi ve sizin belki ciddi paralar kaybederek elde etmiş olduğunuz tecrübeleri diğer üreticilerle mutlaka paylaşmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Hı hı. Kesinlikle, tabii, tabii. Faydasının olacağına ben de inanıyorum.
Ki derneğin en önemli şeylerinden bir tanesi bu.
Hı hı.
Ben hani ilk başkanımla böyle tanıştığımızda, arkadaşlarla da tanıştığımızda şaşırmıştım. Çünkü hiç böyle şeylere alışkın olduğumuz bir durum değil. Farklı illerden bütün üreticiler bir araya geliyorlar.
Evet.
Hem sohbet ediyorlar hem bilgi aktarımları.
Hı hı.
Yine WhatsApp grubunda herkes birbirine soruyor, o tecrübesini aktarıyor falan.
Tabii. Tabii.
Yani burada hem ırkın gelişmesi hem ayrı bir sohbet ortamı, aynı vizyonda, aynı bakış açısında üreticilerin farklı şehirlerden bir araya gelmesi gerçekten güzel bir şey.
Evet.
Umarım bu daha da büyüyerek, sayıları çoğalarak devam eder.
Evet.
Çünkü ülkede de et açığı var. Hani burada biraz da buna da değinmek istiyorum.
Evet.
Ee, en büyük sorunlarımızdan bir tanesi işte et fiyatları. Bununla alakalı süt fiyatları dolaylı etkileniyor.
Evet.
Aslında ülkemiz coğrafyasında bu açığı kapatacak en önemli faktör arkamızda duruyor. Yani küçükbaş hayvancılık bu işteki açığı kapatacak ve e, yıllarca küçükbaştan biz e, sayımız her zaman azaldı.
Kesinlikle. Küçükbaş. Hı hı. Evet.
Büyükbaşa çok fazla kaydık. Bence tekrar günün sonunda küçükbaşa doğru yönelmek gerekiyor.
Evet.
Et ırkı olarak da içeride baktığımızda da maddi olarak kazandıran, sürdürülebilir yapabilecek bir ırktan bahsediyoruz aslında.
Evet. Kesinlikle.
Bu da e, işte on yıl olması, hani diğerleri gibi gelip geçici olmaması da en büyük göstergelerden bir tanesi diye düşünüyorum.
on yılda çok kişi gördük.
<laughs>
Ben kralım dedi, ben padişahım dedi ama emin olun hiçbiri yok ortada. İsmi bile geçmiyor. İnşallah bizim e, bu kurumsal ortamda biz daha da yerlere devam ederiz. Tekrar söylüyorum ya, bugün İskender olmayabilir burada ama bu derneği devam ettirecek birçok arkadaşım var. O yönden de gönlüm rahat. Bir yere kadar getirelim. Bir yerden sonra onlar bayrağı alıp devam ettirir. Ee, iyi olur diye düşünüyorum inşallah Île de France'la alakalı. Ee, et ırkı bizim şu an e, bunun hem orijinalini bizden talep ediyorlar. Ee, birçoğu da işte yerli kendi kasaplı kuzu üreten arkadaşlar bizden erkek kuzunu alıp melezleme yoluyla et randımanı arttırıp işte ekonomik olarak bir katkıda sağlıyor. Île de France'ın e, genetik olarak geçirgenliği de çok yüksek olduğu için yerli, evet, yerli ırklarda et verimini melezleme azmanlığıyla beraber e, güzel yerlere getiriyor.
Baskın bir ırk.
E, bundan dolayı da talep gören bir ırk. Yani geçmiş yıllarda birçok ırkla, işte Suffolk'la vesaire bir sürü et ırkıyla denendi ama olmadı. Yani insanlar şu an e, ikinci bir ırk yok. Île de France'ın dışında et ırkı melezleme çalışmasını yapılacak bir ırk yok. Türkiye'de bir örnekler var. İşte Ankara Polatlı Tigem Tarım İşletmesi'nde Akkaraman koyunuyla Île de France işte seksenli bin dokuz yüz seksenli yıllarda başlayan bir süreçte e, melezlemeyle elde edilmiş Polatlı ırkı koyunumuz var, yerli ırk. E, yine Çukurova Üniversitesi'nde İvesi koyunuyla yapılan bir çalışma var.
Çalışma var.
E, onları takip etmiştim. E, güzel sonuçlar alınmış ve dünya çapında birçok ırkla melezlemesi yapılmış. Şimdi Amerika'yı da tekrar fethetmeye gerek yok. Île de France eğer etçi bir ırksa ve adaptasyon oranı yüksek, özellikle Türkiye şartlarına da uyuyor. E, kullanılabilecek erkek materyal. Ve e, kasaplık et üretimi için güzel bir baba hattı.
Kesinlikle başkanım.
Tavsiye ederim insanlara. E, yapan çok var. Diğer arkadaşların da denemelerini tavsiye ederim.
Evet değerli üreticilerimiz, birinci bölümümüz İFKÜD Derneği Başkanlığımız İskender abiyle beraber çok güzel bir şekilde geçti. Gerçekten ülkemizde olması gereken, yapılması gereken, özlediğimiz en önemli birlikteliklerden bir tanesiydi. Sizler de Île de France koyunu ile ilgili merak ettiğiniz bütün soruları, yine dernekle alakalı merak ettiğiniz tüm soruları yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Biz de bunlarla ilgili ilerleyen bölümlerde diğer üreticilerimizle ve başkanımızla çekeceğimiz programlarda cevaplandırabiliriz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.